Ne zamandır yeni bir icat yaptığın yok Mucit? Tembellik mi yapıyorsun yoksa?
Çok iyi bir planım var Karavezir. Sen de beğeneceksin.
Öyle mi?
Evet. Bu seferki de işe yaramazsa cezamı çekmeye hazırım.
Hadi anlat o zaman. Ama acele et. Bu son şansın, unutma.
Ben unutsam da sen unutturmazsın zaten.
Bir şey mi dedin Mucit?
Planın işe yaraması için Keloğlan'a. Keloğlan'ı bulamasak bile en azından onun bir tel saçına ihtiyacım olacak diyordum.
Bir tel saç ha? O kadar mı?
Evet.
Orası kolay. Huysuzla uzuna söyleyin, gelsinler.
Emredersiniz vezirim.
Kara vezir bizi niye çağırdı acaba?
İçerideyken sen sakın konuşma, bana bırak. Ben her şeyi hallederim. Bizi emretmişsiniz. Emriniz nedir vezirim?
Çok basit. Sizden Keloğlan'ın bir tel saçını istiyorum.
<laughs> İstediğiniz bu olsun vezirim. Bundan kolayı mı var?
Güzel. O zaman bir an önce halledin şu işi.
Ha, ödülümüz?
Önce istediğimi getirin, onu sonra düşünürüz.
Ama
Hiç bu kadar kısa yoldan altın kazanmamıştım. <laughs> Keloğlan'ın saç telini götüreceğiz ha?
Huysuzcuğum, bir şey soracağım. Keloğlan kel olduğuna göre onun saç telini kara vezire nasıl götüreceğiz?
Hı? Ne? Doğru ya. Niye daha önce söylemedim bunu şaşkın?
İçerideyken sen sakın konuşma. Ben her şeyi halledeceğim dedin ya huysuz. Bir dediğin bir dediğini tutmuyor senin de.
Uzun! Sanki her söylediğimi yaparsın da. Evde yoklar. Hadi içeri girelim. Hı? Hı. Yok.
Burada da yok.
Burada da.
Ben acıktım huysuz. Aramaya sonra devam etsek.
Olmaz. Aradığımız şeyi bulmadan yemek yemek yok.
Bu gidişle bütün gün aç kalacağız.
Hı. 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 Hı.
Buldum.
Ne buldun uzun?
Keloğlan'ın saç telini buldum huysuz.
Bakayım. Aferin uzun.
Aferin, aferin. Alın bakalım.
Sağ olun vezirim.
Al bakalım Mucit. Gerisi sana kalmış.
Sen hiç merak etme Karavezir.
Bu saç neye yarayacak Karavezir?
Bu saç teli sayesinde bütün köy Keloğlan'a düşman olacak.
Ha?
Hadi sene Mucit. Hazır değil mi hala? Ha?
Bu sesler de ne?
Hı. Ne oluyor içeride?
Açsana kapıyı Mucit.
Dur. Dur sana dedim. Nasıl oldu bu?
Aç kapıyı Mucit. Hı? Bu ne böyle?
O ben miyim?
Dur! Dur diyorum sana!
Dur yapma uzun.
Bütün yıl çalıştım ben o ürünler için.
Dur.
Aa!
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Saklanın.
Nasıl oldu bu? Bir fikrin var mı uzun?
Ben nereden bileyim huysuz?
Sen bana Keloğlan'ın saçını getirdiğinden emin misin huysuz?
Saçı bulan oydu.
Eyvah!
Bu sefer bana güvenme uzun.
<laughs> İşte her zaman görmek istediğim tablo. Aferin Mucit, aferin. İyi iş çıkardın.
Aferin mi?
Nasıl da tir tir titriyorlar bak. Bu uzunun içinde fesatlık var. Tıpkı bende olduğu gibi. Hadi benimle geliyorsun.
Nasıl olmuş bu?
Bir uzun yetmiyormuş gibi bir uzun daha.
Kafam karıştı benim.
Birazdan anlarız işin aslı neymiş.
Uzunu taklit ediyor.
Nasıl oluyor bu, aklım almıyor.
Aklını kullanmadığın için olabilir mi uzun?
Aklımı mı?
Anne!
Demek seni dinliyor uzun. Hadi ikiniz de şatoma davetlisiniz.
Şato mu?
Evet. Akşam yemekte büyük bir ziyafet olacak.
Yaşasın ziyafet.
O da mı bizimle geliyor?
Sen bizimle gelmiyorsun huysuz.
Gelmiyor muyum? Keloğlan.
Demek seni de sonunda yalnız bıraktılar huysuz.
Öyle oldu. Uzun beni bırakıp Kara Vezir'le gitti.
Bu yaptıkları hiç hoşuma gitmedi huysuz. Bize neler olduğunu anlat da onları durduralım.
Bunu niye yapayım?
Çünkü bunu yaparsan her şey eski haline döner. Uzunlar olmayınca Kara Vezir seni tekrar yanında ister.
Ne dersin huysuz? Böyle tek başına kalmak mı istiyorsun? Yoksa uzunu da kara veziri de geri kazanmak mı?
Tamam. Size her şeyi anlatacağım. Kara Vezir Mucit'e vermek için senin bir tel saçını getirmemizi istedi. Biz de Bilgecan dedenin evine gittik. Uzun orada senin saçını buldu.
Ha? Ama bu imkansız.
Uzun senin saç telini bulamayınca kendininkini getirmiş olmalı.
Kel olman bir kez olsun işe yaramış demek. <laughs> Hadi arkadaşlar. Kara Vezir'in şatosuna gidiyoruz. İlk iş Mucid'in icadını bulalım.
Karnınız doyduysa eğer, köylüleri nasıl yola getireceğimizi konuşmaya başlayabiliriz. Benim için iki kişilik bir ordu olmanızı istiyorum. Vezirin muhafızları ya da vezirin adamları diyelim size. Ne dersiniz? Çok güzel değil mi?
Olur, olur.
Seni de unutmayacağım tabii Mucit. Bu acımasız ordu senin eserinde de olsa.
Sonunda beni de hatırladı. <laughs>
Ne dedin anlamadım Mucit.
Sağ ol dedim Kara Vezir, sağ ol.
Mucid'in icadı neredeymiş bulalım. Ha? Ha? Yavaş ol Sivri.
Tamam tamam.
Nasıl korktu öyle köylüler uzundan? Artık hiçbiri sözümden çıkamaz.
Etrafta askerlerini göremiyorum Kara Vezir.
Uzunlar varken askerlere gerek yok. Uzun, gidip bakın ses nereden geliyor. Hadi uzun.
Size söylüyor Kara Vezir.
Ben kime diyorum uzun, hadi kalkın.
Siz onları oyalayın.
Yeter artık, ne çok yediniz.
Ben icadın yerini bulacağım.
Kalkın bir an önce, daha birçok işimiz var.
Sen hiç merak etme Keloğlan.
Ben kime diyorum bir an önce kalkın. Oh.
Aşk olsun Kara Vezir. Ziyafet veriyorsun da bizi çağırmıyorsun ha?
Nereden çıktınız siz? Çabuk çıkın şatomdan dışarı. Ah, dikkatli olsanıza biraz.
Ha, al bakalım uzun.
En iyisi bu işe hiç karışmamak.
Ha? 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 Ah. Mucid'in icadı bu olmalı. Ha? Aa, aa. Ayna kırıldı. Acaba işe yaradı mı?
Yürüsene hadi yürüsene. Aa!
Hı? Görev tamamlandı demek. <laughs>
Keloğlan, bunu senin yanına bırakmayacağım.
Al bunun tadına da bak uzun. Çok güzel.
Sağ ol Sivri.
Bırakın onları, bırakın.
Ha?
Durun, kaçmayın. Durun diyorum size. Durun. O ses de ne? Karnın guruldadı ha? Ben ordumu kaybettim, senin karnın guruldadı ha? Aklın fikrin yemekte.
Ne yapayım Karavezir? Üzülünce karnım acıkıyor.
Ne yapacağım ben sizin gibi şaşkınlarla?
Vezirim, olanları duydum. Nasıl üzüldüğümü anlatamam.
Huysuz. Sen mi geldin?
Evet vezirim. Her zaman olduğu gibi yanınızdayım.
Gözüm görmesin şunları huysuz. Dışarı çıkar.
Emredersiniz vezirim. Hadi dışarı.
Ama Karavezir, beni bu şaşkınla bir tutmayın.
Dışarı.
Ben mi şaşkınım?
Hadi bakalım hadi. <laughs>